Evet arkadaşlar. Bugün Roblox'un 3. bölümüyle karşınızdayım. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son şu binada kalmıştık. Silah arıyorduk. Sonra 9 dakika olduğunu gördüm. Şaşırdım, ne ara 9 dakika oldu dedim. Sonra işte bunu gördüğüm için hemen kapatmak zorunda kaldım. Çünkü ben kapatmadım da kendisi otomatikman kapatıyor. Çünkü mermi <laughs> mermi diyorum. Çünkü şey yapıyor ya. Sevmiyorum ben bunları. Ya oğlum ya. Böyle şey mi olur? Motor bul git ama. Motor bul git. Motor bulacaksın abi. Benzinli kafaya takma. Bir benzini mi kaldı? Azıcık git. Yani. Hiç benzine takma kafayı. Abi bir yandan şuraya bir yandan buraya bakıyorum. Neden arkadaşlar onu da söyleyeyim. Biri oldu mu zengin oluyor. Benim gibi. Bunu alabiliyorsunuz. Ciddi bir şey hareket etti. Evet koş. Şunu bir ye. Şunu al. Ver. Tak. Acaba dur karakterim nasıl? Vay güzel.
Şimdi hemen şeyimizle biz ters tarafa gitmeyi düşündük de şurada bir yer var herhalde. Aynen. Burada bir yer var arkadaşlar. Oraya gidelim. Bakalım. Ne oldu lan? Ne oluyor? Işık mı gördüm ben? Yoksa yanlış mı gördüm? Bir anda sanki kafamda ışık yandı, korktum. Ciddiyim ha, korktum. Ay burada ne zombi vardır şimdi. O headshot işi bitti. Bu da headshot işi bitti. Şu tepelerde bir şey yoktur diye düşünüyorum. Hı, tamam. Güzel. Ben bir odunlu şey bulsaydım güzel olacaktı da. Onun tepesi de varmış. Hiçbir şey yokmuş. <laughs> Şunun şuralarında bir şeyler olacağını düşünüyorum. Sağlık yerinde bir şeyler var. Full sağlık. Alayım şunları yanıma. Yakın zamanda ihtiyacım olacak. Çünkü arkadaşlar düşünün yani bir gün canınız çok gidiyor. Sonra son anda öldürüyorsunuz adamı. Çok az canınız kalıyor neredeyse. Ana! Kola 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 çabuk. First diyor. Ya da şunu mu içsek? O etmiş. Tamam. O zaman böylelik kalsın. Hunger, hungry, hungry. Yeah.
Yemeğim de bitiyor. İnşallah yukarıda yemek vardır. Abi ben bir keresinde buraya tırmanırken düşmüştüm. Abi ne üzülmüştüm ya. Oo, lol. Yes, yes. Çok güzel yer açıldı yemin ederim. Yes, yes, yes. Çok güzel şeyler buluyorum. Yes. Abi şuna bakar mısın? Hani? Yok. Abi. Alo. Canım. Hayda oyun dondu. Abi ya. Tam da oyun donacak sırası mı ya? Yemin ederim en kötü şey. Evet arkadaşlar. Hepinize hoşça kalın ve bay bay. Ne bay bay dedim kapanmadı. <laughs> Hoşça kalın, bay bay.